Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta e, gizli geçit kapıları nasıl yapılır onu anlatacağım. Ve birazcık yani sistem üzerine birkaç şey anlatacağım. Yani gizli kapılar nasıl yapılır, işte mantığını falan o tarz bir şeyler anlatmayı düşünüyorum. Evet, başlayalım. İlk öncelikle buraya bir adet gizli kapı yapacağım. Yani gizli kapı nasıl yapılır olacak zaten videonun başlığı ama farklı bilgiler de olacak içinde. Gizli kapı nasıl yapılır? İlk öncelikle şöyle bir şey bu. Yerin altına da yapabilirsiniz. Alta inen, üstte de yapabilirsiniz. Ben ilk önce düzü göstereceğim. Altı da zaten aynı mantık. Evet, müthiş blok koyduk. Evet. Şimdi şöyle yaptık. Burayı böyle yaparsak bizim için uygundur. Şimdi bir bakıyorum gene. Ee, bu böyle. Bu böyle ittirirse, bu da buradan ittirirse. Biz şu anlık şöyle yapalım. Eğer istenirse yorumlara yazarsanız ee, bunun daha gelişmişlerini de daha çok zor fark edileceklerini de tabii ki yaparım. Yapışkan pistolümüzü alalım. Evet. Şu anlık bunlar bize yetecektir. İlerleyen zamanlarda zaten daha çok yarayanları alacağız. İlk önce şimdi böyle bir mekanizmamızı yaptık. Bu buradan ittirecek. Bir blok ittiriyor. Bir blok buraya gelecek ve bu kapı kapanacak. Bunun için ilk öncelikle iki redstone'umuza da redstone'la ee, işte neydi enerji verecek kaynağı yaptık. Bunlar kablo gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradan bunu basit yapacağım. Siz bunu saklayabilirsiniz de. Buradan bunu koyuyorum. Bunu koy, e, kızıltaş meşalesini koyuyorum ve bunları bu şekilde bağlıyorum. Şimdi ne oldu? Kızıltaş meşalesi sınırsız e, elektrik verdiği için burası full olarak çalışacak. Bunun durması bir şekilde gerekecek. Bu yüzden şalter alıyoruz. Şalter. Evet, şalterimizi aldık. Şimdi bu nerede? Burada. Hemen buraya şalterimizi koyuyoruz. İzle. Bunu koyduğumuzda bunun enerjisi gidiyor. Çünkü şalter bunu durduruyor. Bastığımızda geri geliyor. Şimdi bastık, geri geldi. Şu an buradan kimse geçemez. Burada bir şey olduğunu kimse bilmiyor. Bastık, enerjisini kestik. Enerji gitmediği için böyle geldi. Artık böyle. Şöyle oluyor. Onun kapat, kapatması gerekip sonradan açması gereken bir şeyse mutlaka redstone meşalesi kullanılıyor. Ama e, kapatması gerekmeyen bir şeyse, düğmeye basıldığında kapanması gerekiyorsa bu şekilde e, bunun yerine direkt böyle yapıp Buraya da bu şekilde bunu koyarsak redstone'umuzu buradan bağladığımızda bu elektriği verecektir ve açacaktır. Şalter de mesela böyle yapabiliriz. Ee, bizi görmesi için. Bu böyle durur. Ee, buna basarız, gelir. Buna basarız, gider. Aslında buraya şu anlık redstone meşalesi de gerekmiyor. Ama redstone meşalesini de öğretmek istedim. Çünkü bazı e, bu tarz mantıkla işleyen şeylerde redstone meşalesi de gerekiyor. Bunu bilin ki böyle olmadığı zaman redstone meşalesini de kullanabilir. Şimdi mesela bunu bir yerlere saklayabiliriz. Aslında bunu şeyde yapsak, e, normal dünyada yapsak, bu yapı yaptığımız dünyada yapmasak daha iyi olabilir ama böyle yapmak zorunda değiliz. Şimdi bunu çekiyorum. Açıldı. Bu şekilde giriş yapabiliriz. Alta da iniş yaparken, yani alta da girmek istediğimizde kazdık mı? Tamam, orası çok sıkıntı değil. Bloğumuzu koyarız. Gene aynı şekilde böyle yaparız. Buraya bunu koyduğumuz an gene bu kapatır. Gene bu açar. Bunun için de mesela şöyle yapabiliriz. Çim bloğu alalım. Bunu daha çok saklama amacından böyle yapalım. Şimdi şöyle yapacağım. Burayı birazcık böyle yapacağım. Bu şöyleymiş gibi duracak. Böyle duracak. Yapaymış gibi, yani yapay değil, kendiliğinden olmuş gibi olacak. Çünkü Minecraft'ta zaten böyle düz yerlerde bunlardan var. Buraya da redstone şeyini koysak, mesela e, şalteri. Bunu böyle getirelim. Buraya şalterimizi koyarız. Buradan da bu şekilde burayı kapatacağız. Şuraya da şöyle yapalım. Evet. Kapatıyorum. Gizli geçitim kapalı. Bunu da böyle yaptığımız zaman kapalı. Geldim buraya, bastım. Açtım ve gizli geçidimden içeri girebiliyorum. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok uzun bir video yapmak istemedim. Zaten sadece işte bu tarz gizli geçit nasıl yapılır, bunu göstermiş oldum en azından. Anlamış olduğunuz birazcık da mantığını anlamışsınızdır. Ee, asansörün mantığını ben tam olarak daha anlayam anlamış değilim. Yaptıkça anlıyorum ama yani bunu da zaten birazcık buradan belli oluyor. Redstone yenileyici bunun şeyini uzatmış, zamanını. Buradan bir şeyler gelmiş. Bunu gene zamanını uzatmış. Bunu böyle ters mers koymuşlar ama neyse. Şimdi bunları geçelim. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu evi de e, geçen videodan, aslında geçen video değil, pazar günü yüklenecek videoda göreceksiniz. E, bu evin içini de nasıl olduğunu falan şu an çok göstermeseydim keşke, neyse. Evet, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bu videonun yayınlandığı gün benim doğum günüm. Bu yüzden like atmayı unutmayın bana bir hediye olarak. Hediyelerinizi bekliyor olacağım. Evet, bugünkü videomuzun sonu. Görüşürüz. Evet. Bay bay.